Selamun aleyküm arkadaşlar. Gurbetci Sevda kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, bir hafta önce fasulyeleri ekmiştik. Böyle sırıkları dikmiştik. Video çekmiştim. Çok da güzel bir video olmuştu ama maalesef bizim kamera yine kafayı yediği için bütün çektiklerimi silmiş. Bir hafta önce diktiğimiz fasulyeler böyle çıkmışlar. Bir hafta oldu. Gelmedik işte. Bugün biber dikmeye geldik. Bakın böyle bunlar Alman fasulyeleri erken oluyor, erken çıkıyor. Öyle bunlar çıkmışlar. Bakın böyle. Avuç avuç atmıştı Kral 52. Evet, buradakiler de bazısı çıkmış. Şöyle size göstereyim, bazısı çıkmamış. Türk fasulyeleri. Çıkacak inşallah bu da. Erken olanlar çıkmış. Biraz geç olanlar çıkmamış. Şimdi burada Kral 52 biber yeri yapıyor. Bakın böyle bunlar da çıktılar. Çıkıyorlar daha doğrusu. Evet, buraya da biber dikeceğiz her seneki gibi. Havalarda bozuk. Bakın böyle. Yağmur yağmadan dikebiliriz inşallah. Böyle biber fidelerim. Burada domatesler var. Evet. Bunlar da kapya biber. Şimdi buraya çabuk çabuk hızlı hızlı dikeceğiz. Bakın burada da böyle bu meyveden var. Yine bu sene de çok güzel. Çok var yani ağacında. Bakın böyle. İncir duruyor mu bakalım. Bir tane inciri vardı. Ne oldu acaba? Nazar mı değdi? Aa, düşmüş inciri. Burada incir vermişti. İnciri düşmüş. Nazar değdirdik herhalde. Evet, incir fidesi.
Evet, üzüm yaprakları büyüyecek inşallah. Burada da kirazlar. Bugün çok rüzgar var arkadaşlar. Rüzgar esmese yağmur yağacak. Bakın. Şimdi gidelim bakalım bu tarafta neler var neler yok. Evet arkadaşlar, buraya bu sene sadece şuraya domates dikeceğim. Kabaklara bakalım. Kabak diktim. Başka da bir şey dikmeyeceğim. Çünkü zamanımız yok. Evet, kabaklar da çıkacak inşallah. Bakın böyle çıkmış birkaç tanesi. Aa, yine ceviz dikmiş karga. Bakın ceviz fidesi. Karga her sene ceviz dikiyor. Benim bu kabakları dikeli arkadaşlar bir ay oldu, daha da çıkmadı. Geçen hafta geldiğimde eştim orayı, dedim bakayım yoksa yeniden dikeyim. Baktım alttan filizlenmişler böyle. Diğerlerini de kontrol etmedim aynıdır diye ama bilmiyorum. Çıkmamışlar. Evet, bu cevizimizi de karga dikmişti. 15 yıl var herhalde bu cevize de, belki daha fazladır. Evet, böyle buraya doğru da bizim. Bu ceviz ağacı da bizim. Geçen sene hiç ceviz olmadı. Bu sene olur inşallah. Evet, bu sene görünüyor böyle tek tük. Evet. Bakın böyle burada sarımsaklar. Burada soğanlar. Şöyle. Buraya doğru komple soğan. Gördüğünüz gibi. Bu arada ambulans gidiyor. Allah'ım yardım etsin bütün hastalara. Evet, şimdi zamanımız yeterse burayı da yapacağız. Eğer yağmur yağmazsa bir de çabuk çabuk yapmamız lazım. Çünkü kızımın yanına oğlumu bıraktık. O da gececi uyuması lazım. Dedik çabuk geliriz. Çünkü onu yalnız bırakamıyoruz. İşte böyle. Şimdi ben gideyim. Eldivenlerimi takayım. Lastiklerimi <laughs> giyeyim. Ondan sonra dikmeye başlayayım bir yandan.
Evet, bu arada kapı da üzerime geliyor rüzgardan. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyorum biberleri dikmeye. Biberleri dikerken görüşürüz inşallah. Ay. Bakın rüzgara. İncelmiyor değil mi?
Nasıl?
İncelmiyor. Toprak kuru çünkü.
Ha, yeter hadi hadi.
Yeter yeter, bırak.
Az duruma getiriyor üzerine koyayım.
Yok ya, gerek yok. Gerek var mı? Bence yok.
Güzel yapıyordum, görün yapıyordum.
Niye yağmadı?
Bol kalkıyor.
<laughs> Karanlık değil mi?
Gözükmüyor şimdi.
Evet, yağmur yağıyor arkadaşlar. Biber diktirmedi bize yağmur. Az bir şey diktik. Yağmur geldi. Her sene böyle oluyor bizde.
Dikemedik.
Dikemedik. Şimdi kahve içelim dedik. Belki diner. Geçen sene de aynı şey gibi, yani dün gibi hatırlıyorum. Geçen sene de böyle olmuştu. Gene böyle kahve içmiştik. Yağmur yağmıştı. Aa. Çuval var mı çuval?
Çuval.
Çuval da yok değil mi? Mavi çuval.
Benim var.
Hani?
Benim ceketim var.
Ceketi mi var? Benim var mı? Benim de hırka mı?
Bilmiyorum. Dikebileceğiz mi, dikemeyeceğiz mi?
Dinerse dikeriz. Dinmezse kaldı.
Kahve kaynıyor mu? Karanlık ya.
Ya kısamıyorum ben bunu. Kısınca sönüyor. Kahveyi de öyle hızlı pişiriyor. Aslında iyi değil öyle hızlı pişirmek.
Ya bu hiç kısılmadı mı bu?
Sönüyor kıstığım zaman.
Dur.
Kahvenin köpüğü kaçmasın da. Sönüyor sönüyor. Çok uğraştım ben.
Hı. Ha.
Aa bak söndü.
İyi bak.
Yeter yeter kaynadı.
Aha.
Elini çek.
Neyse ocağı kapatayım o zaman ben.
Kapat.
Kapatamıyorum ki buradan abi.
Dur ben kapatayım.
Kapat. Ocağı kapat.
Böyleydi değil mi? Ay, bu ne be? Evet. Afiyet olsun bakalım.
Neyse kahveler içelim.
Çalış.
Şimdi de.
Oo, bayağı dikmişsin ha. Maşallah maşallah.
Yağmur yağmasa bitmişti.
Maşallah maşallah.
Yağmur yağdı ya. Allah dedi ki size dedi şey veriyorum.
Heh.
Kahve molası.
Aha.
Yağmur yağmasa bitmişti.
Bunlar ne olacak şimdi? Büyüyünce biber mi olacak?
Ama ben de bittim ya. Kopmuş.
He?
Olursa artık. Bizden dikmesi.
Azıcık derin diksene, derin.
Ay yeter. Çok yoruldum zaten.
Az kalmış hadi. Hadi gayret dayan.
Ha gayret.
Az kaldı, ben biraz daha oturayım.
Ha gayret.
Duydun mu?
Öf. He sen otur.
Bak güneş geldi.
Güneş de yakıyor ya.
Ya şapka getireyim mi?
Yok. Güneş geldi de. Rüzgar olsa iyiydi. Bak biraz önce rüzgar vardı ya. Ay sırasını şaşırdım ya.
Ya ne yapacaksın sırasını? Dik gitsin.
Sırasını şaştı. Geldiğimizde rüzgar esiyordu.
Ben derin diktim. Sen derin dikmedin. Onlar yuğulanmasa iyi. <laughs>
Bir şey olmaz. Bunlar leylek bacak olduğu için yukarıda kalıyor. Leylek gibi bacakları var. Evet. Biber nasıl dikilir?
Nasıl mı dikilir?
<laughs> Biber nasıl dikilir?
Söyle. Nasıl? Yerine bak bak bak. Bu öyle. Delik açacaksın.
Heh.
İçine sokacaksın.
Ha, tamam.
Kapatacaksın, yanlarını bastıracaksın. Bitti. Bu.
Evet. Sırasını da şaşıra şaşıra dikilir işte. Sırası mırası şaştı. Ha, buraya ben mi bastım sen mi bastın?
<laughs> Gene ben suçlu oldum değil mi?
Ben bastım değil mi?
Ben oraya geldim mi hiç?
Ben diktiğime göre ben basmışımdır. Sen gelmedin ki buraya.
Hele hele bir doğru laf dedin.
Elim acıdı.
Eldiven vereyim mi?
Yok patlak değil ki, elim acıdı.
Delirmiş elin.
Hani?
Çıkar. Daha ucuna bak, ucuna. Çıkar. Al.
Al sen.
Al. Yenisini al.
Aa, ben bura patlamış, elim bastı. Bir şey olmuş.
Çimene silsin önce.
Aslında böyle elimi toprağa sokmam lazım. Bende cereyan çok var.
Ceyran mı?
Ha.
Sen ceyranlı mısın?
<laughs> Elektrik var. Çıtır.
Elektrik var sende? Nasıl elektrik? Ne elektriği?
Çıtır çıtır ediyorum değdiğim zaman sağa sola.
Ha, iyi.
Çıt ediyor.
Bak buğdaylar da büyümüş, gördün mü?
Neyse. Ha. Az kaldı hadi.
Ay. Daha şey var.
Domates mi?
Domates var, dürme fidesi var. Domates basit de.
Bu basit. Bunlar basit.
Daha dürme dikilecek.
Hadi sana acıdım, bir yardım edeyim bari.
Brüksel lahanası dikilecek.
Duydun mu?
He.
Hadi acıdım yardım edeyim, kapatayım kamerayı da.
İyi ki acıyabildim ya.
Hiç sorma ya.
Nasıl acıdın ya?
Ha. Aslında sen bir kahve de yapar bana abla oturkana ha.
Neyse adam.
Burada boş durmayın.
İçtim kahveyi, daha kahve mave yapamam, kusura bak.
Hayır burada oturkana diyeyim ha, boş durmayın.
Ha tamam olur. Sen bana yap da getir, hiç olmazsa da ben yorgunluk kahvesi iç. Baksana bir sürü attım buraya.
At at. Ne olacak ki?
İnce bacak ince bacak leylek bacak olmuş bunlar.
Ya onu da kim uğraşıyor acaba ya? At gitsin. Diktiğin yeter. Çarşamba pazarında satarsın biberleri.
Niye? Burada da satıyorlar ya.
Burada satarsın.
Satanlar var ya burada. 4 euroya mı 5 euroya mı kilosunu satıyor?
Satarsın. Satarsın işte. Değer mi ya? Git diye önemli değmiyor be.
Niye? Çok yapıyor onlar, satıyorlar. Birileri yapıp satıyor da öyle. Biz satacak olsak alıcı bulamayız. Bizden bedava.
Dürmeyi şimdi baş tarafa mı dikeceksin oğlum?
Bizden bedava isterler.
Sevda.
He.
Dürmeyi baş tarafa mı dikeceksin dürme pancarı?
Şimdi şey yapacağım işte, bu ne bu? Şu kaldı işte. Bunu diktikten sonra geri kalanına dikeriz.
Tamam.
Şey dikeceğim, kızartmalık kabak.
Buraya mı?
Artık buraya dikelim. Nereye dikelim? Aşağı taraf bellenecek ya. Zaman yok orayı bellemeye şimdi.
Ben iki tık gideceğim bu şey domates yerine.
Sürülecek mi?
Ya.
Sürecek mi?
Domatesi oraya mı dikeceğiz buraya mı?
Buraya sığar mı?
Kediyi gördüm Sevda.
Hani kedi?
Hadi gel. Bak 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 bak.
Hani kedi? Gel.
Gel hadi gel gel. Kaçtı.
Gel hadi gel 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 gel. Gel korkma gel.
Dur peşine gideyim ben bir şey yapacağım ama.
Gel. Kork. Hadi gel. Yazık ya. Korkuttun hayvanı.
Yok.
Niye korkuttun?
Ne?
Niye korkuttun hayvanı?
Hayır bakayım geliyor dedim.
Gelir mi? Ben çağırıyorum gelmiyor. Senin peşine düşünce mi gelecek?
Hayır. <laughs> Nasıl hop diye.
Yazık tavşan gibi hopluyor gidiyor.
<laughs>
<laughs> Değil mi? Ben kedileri çok seviyorum.
Ya dik dik hadi dur. Sen oyalanma. Hadi ben dikmeye devam edeyim. Görüşürüz.
Arabanın anahtarı vereyim.
Evet arkadaşlar, domatesleri, biberleri diktik. Gidiyoruz. 2 saat dedik, 3 saat oldu herhalde. Sırtında bir var. Arabanın içine kadar havası. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, saat kaç olmuş? 5'e geliyor. Yani söylediğimiz saatten 40 dakika geç kaldık. O da yağmur yağdı diye. Yaşar abi olsaydı buralarda olurdu. Yaşar abi de terk etti Almanya'yı.
Emekli olan kaçıyor.
He ya.
Ne yapacaksın?
Öyle tanıdıklar da gidince insan burada kendini pek hoş hissetmiyor.
Artık ikinci kuşaklar da ölmeye başladı.
Allah uzun ömür versin de ölmeye deme bari, dönmeye de. Türkiye'ye dönmeye başladı. Almanlar gibi azıcık emekli yesinler. Onca sene çalışıyorlar. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada abone olmayan izleyicilerim çok var. Yarısından çoğu abone olmayan izleyiciler. Arkadaşlar abone olmak bedava, ücretsiz. Abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.